Çıkıyor musun?
Evet, ben size söylemiştim bugün erken çıkmam gerekiyor diye.
Seni yollayamayacağım ama akşama iş çıktı. Sayım da var.
İyi ama olur mu? Yani benim bugün birine sözüm var, çok önemli. İşe başlarken izin vermiştiniz ama.
Çıkmadan yalnız şunları soğuk hava deposuna götür. Benim işim başımdan aşkın.
Tamam. Kapı kapalı kaldı. Yardım edin! Yardım edin!
Şimdi tamam öyleyse. Biz listedekileri bir iki gün içinde kargoya vermiş oluruz. Böylece muhtemelen en fazla 3-4 güne kadar belirttiğiniz çocuk yurtlarına ulaşırlar.
Harika. Çocuklar buna çok sevinecekler.
Listedekileri çocukların istekleri doğrultusunda hazırlıyorsunuz değil mi?
Yetkililerimiz tüm kurumları ziyaret edip en ince ayrıntısına kadar bir ihtiyaç listesi çıkartıyorlar.
Biz çocukların hayallerine yönelik mobilyalar tasarlamayı tercih ederiz.
Doğru diyorsunuz. Bizim de önceliğimiz onların ihtiyaçlarını gidermek. Çok hassas bir bakış açınız var.
Var. O zaman şöyle yapalım. Çocuklar hayallerini anlatan mektuplar yazsınlar. Okul çağında olmayanlar çizebilir de mesela. Biz de ona göre ürün tasarlayalım.
Bu harika bir fikir.
Buyurun efendim, buyurun.
Hoş geldiniz. <laughs> Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama malum marka yüzü olunca işler biraz yoğun oluyor.
<clears throat> Hoş geldin. Gel yardımcı olayım. Şöyle buyur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yemin ederim bütün dengem bozuldu Ceylan. Yemin ederim bak dengem bozuldu benim. Bu okul çıkışına da gittim. Ama bir türlü konuşamadım ki. Çıkamadım karşısına, cesaret edemedim.
Ya akşam akşam oraya gitmen doğru olur mu Ahmet? Bilemedim ki. Sığıntı gibi yaşıyorlar zaten orada.
Zeynep kızmasın.
Yani kızsın Ceylan kızsın, ne yapayım? Hiç olmasa bir tepki göstermiş olur.
Keşke bir önce arasaydın.
Açmıyor. Açmıyor ki Ceylan dedim, açmıyor. Açsa bile bir işim var diyor, kapatıyor.
Ben arayayım.
Yok yok, sen arama, sen karışma. Sen bir şey de söyleme ha.
Nasıl gireceksin Ahmet içeri?
Bilmiyorum, bir yolunu bulacağım. Tamam, ben sonra seni ararım. Hadi görüşürüz.
Her şey için çok teşekkürler.
Asıl biz teşekkür ederiz. Böyle hayırlı bir işe vesile olmamızı sağladığınız için.
Zaten ben en yakın zamanda ziyaret edeceğim çocukları. Normalde de özel günlerde ediyorum hediyelerimle tabii. Onların o yüzlerindeki ışıltı var ya, hiçbir şey değişmez. O gözler böyle şey şey parlıyor ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi konuştun değil mi?
İyi akşamlar. Sen gel bakayım buraya sen. Senin gene ne işin var burada? Niye geldin? Dur.
Muzaffer, ben bugün senin yanında olmak istedim. Seni yalnız bırakmak istemedim.
Hayır Tuba, beni yalnız bırak. Ne sana ne yardımına ihtiyacım var. Yeter ya, bu ne?
Muzaffer Bey, Muzaffer Bey.
Ne oldu, ne var?
Anne hiç konuşma. İyi akşamlar.
Muzaffer Bey, Nefise. Nefise şu saat oldu gelmedi. Başına bir şey geldi herhalde.
Ben de aradım, açmadı.
Ben de aradım, açmadı. Hiç böyle bir şey yapmazdı. Ya ben ne yapayım, nereye gideyim? Kadersiz Nefise. Polise mi gitsem acaba?
Dur bir, dur bir, sakin ol. Söyle bakayım, Nefise'nin ne işi vardı bugün? Nereye gitti?
Ya bugün işe gitmişti. Erken izin aldı, erken gelecekti.
Bir dakika, bir dakika. İşe mi gitti, nereye?
Evet ben iş görüşmesine gidiyorum dedi. Hemen işe almışlar zaten. Telefonla konuştuk. Ben çıkıyorum, geliyorum dedi. Ben de dedim ki hemen taksiye atla gel. Ama yok işte ortada.
Nur çalıyor. Yok, açmıyor.
Ay.
Tamam, sen nereye gittiğini bana mesaj at. Ben çıkıyorum.
Muzaffer, nereye gidiyorsun? Ne söyledin adama? Nereye gitti böyle apar topar?
Nefise'ye eşlik etmeye.
Ne yaptın kadına? Nerede şimdi?
Vallahi gideceğim diye zorlayınca ben de soğuk hava deposunu kapattım. Kadın donmuştur ya. Çıkarayım artık.
Ne deposu? Ya sen deli misin nesin ya? Ben sana kadını yollama dedim, öldürme dedim. Çabuk çıkar kadını oradan. Kimse de hiçbir şey çaktırma, vallahi yakarım seni.
Gerizekalı bu ya.
Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Kapı kapalı kaldı.